Merhaba sevgili dostlar. Bugün İsviçre'den bir konuğum var. Spor destekli beslenme danışmanlık hizmeti veren Ruken Kaya ile beraber su orucunu konuşacağız. Ruken Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Öncelikle beni kanalınıza davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum Musa Bey. Ben Ruken, İsviçre'de yaşıyorum. İki çocuk annesiyim. Beslenme ve artı spor destekli danışmanlık hizmeti veriyorum. on üç yıllık da bir basketbol geçmişim var.
Su orucunu konuşacağız dedik. Son günlerde özellikle sosyal medyada çok fazla yer bulan bir konu su orucu. Biz de bunu bu alanla ilgili çalışma yapmış birine soralım istedik. Ve Ruken Kaya'nın da bu alanda çalışmaları olduğunu biliyoruz. Ruken Hanım, su orucu nedir?
Su orucu adından da anlayacağımız üzere sadece su ile tutulan bir oruç şekli. Su orucuna niyetlenmek isteyenler akşam yediden itibaren artık hiçbir katı gıda tüketmiyorlar. Sadece sıvı alımı yapıyorlar. Yani su, bitki çayı, normal çay veya, e, telvesiz Türk kahvesi veya filtre kahve şeklinde, şekersiz olmak kaydıyla. Burada yemek ve içecek şeklinde sadece su oluyor. Su ile niyetleniyorsunuz, suyu içiyorsunuz ve niyet ediyorsunuz. Normal bildiğimiz oruç şekli. Akşam iftara kadar hiçbir şey tüketmiyorsunuz. İftarda tekrar orucunuzu su ile açıyorsunuz. Ve yatana kadar sadece su tüketiyorsunuz. Ertesi gün sabah yediye kadar. Bu otuz altı saatlik oruç sistemi. Bunu bir, bir, üç, beş, yedi, on şeklinde yapabilirsiniz. E, orucunuz mesela otuz altı saatlik orucunuz bittikten sonra sabah ertesi gün sabah yediden itibaren meyve sularıyla veya sebze sularıyla, öğlen bir salata şeklinde, akşam bir çorba şeklinde gününüzü bu şekilde tamamlıyorsunuz. Bir sonraki gün normal beslenme şeklinize tekrar devam edebiliyorsunuz. Ben bu su orucunu, e, ilk defa bir Almanya'daki bir danışanımla yaptım. Kendisi ben çok dayanıklıyım Ruken, e, yani en zorunu bana ver dedi. Ben de, e, kendisi de obeziteydi maalesef, e, kilosu çok fazlaydı. Ve kendisine ilk haftadan su orucunu koydum niyeti, diyetine. Pazartesi ve perşembe su orucuyla başladık. Ve bir haftada yedi kilo verdi. Yani bir haftada yedi kilo gitti. O da yedinci gün daha bitmemişti. yedinci günün sabahı bir yedi kilo gitmişti. Ee, ve kilosu fazla olanlara tavsiye ediyorum. Gerçekten kilo vermenize çok yardımcı olacak.
E, korkanlar var, oruç tutamıyorum diyenler var. Şu şekilde niyet ederseniz eğer orucunuz nasıl Ramazan ayında on saatlik, on iki saatlik açlıklara dayanıyoruz. Yani inanılmaz bir şey ve çok kolay geçiyor. Ee, niyet normal bir günde öğlene kadar aç kaldığınız zaman inanılmaz eliniz ayağınız titreyenler de oluyor yani. Ama Ramazan'a geldiği zaman ettiğimiz niyet sayesinde Allah'ın yardımıyla çok güzel, çok rahat bir şekilde orucunuzu e, geçirebiliyorsunuz.
Ruken Hanım, insan sağlığına faydaları var mı bu su orucunun? Hani özellikle son zamanlarda sosyal medya üzerinde bayağı bir faydasının olduğu, bazı kesimlerde bunun faydasının olmadığı şeklinde farklı farklı görüşler var. Su orucu insan sağlığına faydalı mıdır?
Oruçta şifa var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucu bize tavsiye etmiş. Oruçtan korkmayın. Bunu e, İskoçya'da obezite bir hastanın üzerinde orucu uyguluyorlar. Adama üç yüz seksen iki gün oruç tutturuyorlar. üç yüz seksen iki gün adam sadece vitamin haplarıyla yaşıyor. Tabii tıbbi gözetim altında. üç yüz seksen iki gün sonra iki yüz yedi kilodan seksen iki kiloya düşüyor. Ve çok sağlıklı. Yani yeni hayatında artık doksan kilonun üzerine hiçbir zaman çıkma, çıkmıyor, çıkmamış oluyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Çoğu diyetisyen şunu söylüyor. Eğer aç kalırsanız, az yemek yerseniz metabolizmanız durur, metabolizmanız yavaşlar gibi. Yani bu örnek o zaman e, bu sistemi, bu algıyı çökertmiş oluyor. E, oruç şifadır, oruçtan korkmayın. Fazla kilo demek her zaman hastalık demektir. Fazla kilolar gittiği zaman da hastalıklarınızdan da kurtulmuş olacaksınız. O yüzden su orucunuzu özellikle dayanıklıyım diyenlere veya yapmak isteyenlere tavsiye ediyorum. Mesela niyet ettiniz. Artık hayatınız boyunca her pazartesi ve perşembe, diyelim ki ben artık pazartesi su orucu tutacağım. Bundan sonraki hayatınızda yani her hafta her pazartesi bu su orucunu tutmanız lazım. Yani günleri değiştirmeden hareket edin. Haftanın iki günü de tutacaksınız. Pazartesi ve perşembe diye öneriyorum.
Evet, bir de şunu özellikle belirtmenizi istiyorum Ruken Hanım. Ee, içinde bulunduğumuz durum, e, koronalı günler e, malumunuz. Hani bununla da ilişkilendirecek olursak neler söyleyebilirsiniz?
Ee, bulunduğumuz süreç e, biraz farklı bir konu. Benim bakış açım çok farklı bu konuya.
Ee, ancak bu başka bir konu. Bulunduğumuz süreçte evdeyiz. Evde oturup yani çok videolar görüyorum. Herkes bir anda e, hamur işleri, özellikle anneler bir anda çok hamarat oldu. Bildiklerinde tatlı varsa, bildiklerinde pasta, börek, çörek varsa, ekmek çeşitleri ne varsa bir anda yapmaya başladılar. Ya yazık. Hem kendinize yazık, hem çocuğunuza yazık. Çocuğunuz zaten dışarı çıkmıyor. Siz zaten dışarı çıkmıyorsunuz. Üstüne bir de hamur işi, üstüne bir de tatlı. Yani e, bu süreçte bu süreçte imanımızı mı tazelemeliyiz? Bu süreçte daha çok ibadet mi yapmalıyız? Yoksa daha mı çok boğazımıza e, düşkün olmalıyız? Kurtulmak için daha çok ibadetle, oruçla geçirmeyi tavsiye ediyorum. Onun yani mutfaktan tamam e, süpersiniz. Yani gerçekten hepiniz ayrı bir hamaratsınız. Özellikle Türk kadınları gerçekten çok hamarat oluyorlar. Ben dahil. <laughs> Yani ama yine de özellikle evde oturduğunuz süreçte lütfen, lütfen bu pasta, börek, tatlı işlerini minimuma indirin. En azından haftada bir yapın. Yani bu su oruçlarında veya normal oruçta hayatına katarak bu karantina döneminden çok sağlıklı ve dinç bir şekilde, ders almış bir şekilde başımıza neden bu illet geldi, neden dünya bu halde deyip bunları düşünüp ders almış bir şekilde çıkarsak eğer, bol duayla, bol oruçla inşallah daha kolay atlatabiliriz. En azından daha kötüsünü başımıza gelmemesine engel olabiliriz. Özellikle zayıflamak isteyenler su orucunu size tavsiye ediyorum. Emin olun, niyetle bunu başaracaksınız. Korkmayın, aç kalmaktan korkmayın. Açlıkta şifa vardır. Ömrünüz boyunca doktor doktor kapı kapı gezmek istemiyorsanız, modern tıbbın o ilaçlarını kullanmak istemiyorsanız veya sürekli o vücudunuza batırdığınız insülin ilaçlarını, insülin iğnelerini kullanmak istemiyorsanız, daha doğrusu hayatınızı, yaşadığınız süreyi güzelleştirmek, daha mutlu, daha sağlıklı bir hayata kavuşmak istiyor iseniz lütfen düzenli beslenmeyi, tabiatınıza uygun beslenmeyi ve orucu hayatınıza koyun. Oruçta şifa vardır, fayda vardır, zarar yoktur. Oruçtan ve aç kalmaktan korkmayın. Aman ben ölürüm, ben e, bana bir şeyler olur, şu olur, bu olur <laughs> muhabbetine girmenize gerek yok. Benim gibi yaşadıktan sonra farkına varıyorsunuz. Gerçekten ve ben en uzun dönemde başlamıştım. Yani İsviçre'de işte sabah beş buçukta kalkıyorsunuz, akşam on buçukta on bire yakın iftar yapılıyordu. Ve ben buna dayandım. Yani <laughs> şimdi diyor, diyeceğim ki ben dayandıysam herkes dayanır. <laughs> Lütfen. Ha, özellikle bu arada Ramazan dönemi de yaklaşmışken su orucunu tutmaya, tutmaya niyetlenenlere müthiş bir fırsat. Çünkü e, vücudunuz ilk, ilk, ilk iki hafta veya üç hafta açlığa dayanmış bir hale gelecek. Az yemeğe, açlığa dayanmış hale gelecek. Su orucunu denemek isteyenlere süper bir fırsat. Ramazan'ın son haftası bir gün, üç gün veya yedi gün veya on günlük süren su oruçları tutabilirsiniz. Uzun süreli, yani on günlük tutmak isteyenlerde ilk üç gün baş ağrısı, işte ani e, açlık krampları olabilir. Sonuçta bedeninizi bir anda e, bir anda hiç yaşamadığı bir şeye alıştırıyorsunuz. Ama üç günden sonra enerji patlaması yaşayacaksınız. Emin olun ve müthiş kilo kaybedeceksiniz. Bunu bitirdikten sonra, bu su orucunu bitirdikten sonra da düzenli beslenmeye devam ederseniz ve haftanın bir günü, en az bir günü bu su orucunu ya da orucu hayatınıza koyarsanız ömrünüz boyunca sağlıklı, zayıf ve fit bir şekilde hayatınızı geçirirsiniz. Daha ne olsun? Bedava. <laughs>
Dostlar, Ruken Hanım'ın Instagram'ını aşağıya bıraktım. Ruken Hanım'a ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler.
Teşekkür ediyorum. Sevgiler hepinize. Ee, Musa Bey çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ruken Hanım, İsviçre'den kanalıma konuk oldunuz. Gerçekten hani bir orada e, iletişimle ilgili zaman zaman sıkıntılar da olsa netice itibariyle bu iletişimi gerçekleştirmenin huzuru içerisindeyim. Size gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma konuk olduğunuz ve sorularımı cevaplandırdığınız için. Umarım izleyicilerimiz de e, açıklamalarınızdan tatmin olmuştur. E, tekrar teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, evde kalın.